Endülüs yolunda. Endülüs'e doğru yolculuğumuzda dostlarımın fikren katılmalarını arzu ederek aldığım notlardan acizane paylaşımım olacak inşallah. Ecdadın diyarını, İslam tarihinde hiç silinmeyecek bir destanı altın harflerle yerini alan, iftiharla, izzetle bütün cihana haykırarak seslendirdiğimiz mısraları şimdi ise kırgın gönülle, gırtlakta düğümlenen boğuk bir sesle okumaktayız. Yeni nesillerimizin sekiz yüz sene hüküm süren dünya karanlık devirlerini yaşarken Endülüs ışık kaynağı olarak örnek bir medeniyet teşkil eden bu toprakları gözle görüp gönülce idrak etmeleri niyetiyle ailece bir yolculuğa niyet etmiştik. Bismillah diyerek sizlerle adım adım, el ele gözüme takılanları, hissiyatımı, edineceğim bilgileri sabırınıza sığınarak nakletmeye çalışacağım. İstanbul'dan havalanan uçağımız Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Ege Deniz'in sularına geçmişti. Ekrandan haritayı takiple artık Akdeniz'in misafirleriyiz. Hava açık, kıyılar, kıvrımlar, adalar Rabbimin kudretiyle dünyamızı en güzel şekilde bizlere sunulmakta. Sanki gümüş suyu ile serpiştirilmiş göz alabildiğine uzanan bir umman ve ibre hafif güneye doğru kayarak Kıbrıs adası. Orada çoğumuzun uğramadığı, belki de aklımızdan dahi geçirmediğimiz Hala Sultan, Ummu Haram annemizi rahmetle anıyor, bir Fatiha ile selamlıyorum. Yavaş yavaş Mısır ülkesi Akdeniz'e teslim olmuş, uzun sahilleri, kıvrımları, çöl kumları rengiyle boylu boyuna uzanmış asırlar boyunca geçirdiği zamanları, yaşadığı çileleri, gördüğü zulüm hikayelerini anlatıyordu sanki. Yusuf aleyhisselamın imtihanını yazmıştı sanki o kum tanecikleri. Musa peygamberin bebeklikten başlayıp Resul olmasıyla Firavun ile mücadelesi. Hepsi hepsi bu topraklar üzerinde cereyan etmişti.
Kuzey Afrika'nın İslamiyet'le fiilen tanışması Halife Hazreti Ömer zamanına dayanan bir tarihe sahiptir. Sahabi ezeli kumandan Amr ibn el-As Mısır fethine koyulur, zafer haberleri Hazreti Ömer'e ulaşır. El-Fistat şehri kurularak Mısır İslam havzasına dahil edilmiş. Ezanı Muhammedi inşa edilen ilk camiden etrafı çınlatıyordu. İslam devletinin genişlemesiyle Kuzey Afrika'ya doğru fetih seferleri başlamış. Cihada doğru süvariler koşuşturuyordu. Hazreti Ömer'in teveccühleriyle henüz on yedi yaşında olan genç sahabe Ukbe bin Amir bu kutsal görevle vazifelendirilir. İmanla yüklü, muhabbeti Resul ile bezenmiş, yaşta küçük, cihat ruhu ile donanmış bir kumandan olarak Kuzey Afrika'ya doğru yol alır. Denizleri geçerek, dereleri tepeleri aşarak alır muzaffer oldu yolunu. Haykırır kainat tekbir sesleriyle ve teslim olur tevhid risaletine. Uçağımızda dakikalar geçtikçe ben fetihlerle meşgul iken yönümüz batıya doğru kaymakta ve Libya sınırını geçerek yeni bir macera faslının perdesi açılmakta. Kaynaklarıyla zengin olan bu topraklar düşmanların iştahını kabartır. Halkına kan kusturan büyük imtihanlara maruz kalır. İtalya ile iki burna bakan Libya bin kilometreyi aşmayan yakın mesafede olması sebebiyle İtalyanların kolayca yutacağı bir yem teşkil eder. Ve bin dokuz yüz senesi başlarında otuz iki sene sürecek acımasız sömürgecilik Libya topraklarına çöreklenir. Halk ihtilali hiçbir şekilde kabul etmeyecek ciddi ayaklanmalar cereyan eder. Dini ve vatanı uğruna birçok şehit verilir. Çöl aslanı lakabını alan Mücahid Ömer el-Muhtar ihtilalciye karşı baş kaldırarak korkulu rüyaları halini alır. yirmi seneyi aşan çetin mücadele sonucu düşman çareyi yetmiş üç yaşlarında olan yenilmeyen aslanı şekli bir mahkeme sonucu boğazına ip geçirilerek idam edilir. Ömer el-Muhtar'ın ahı yerde kalmaz. İtalyanlar bin dokuz yüz kırk üçlerde Libya'dan çekilmeye mecbur kalırken eski sömürgecisine yirmi beş sene boyunca beş milyar dolar ödeme şartıyla Libya'ya özür beyan etme mecburiyetinde kalır.
Uçağımız henüz Libya semalarında süzülürken kıyı limanlarında bazı gemi ve botları sanki fark ediliyordu. Ve birden televizyonlarda seyrettiğimiz Libya sahillerinde batan şişirme botlar gözümde canlandı. Acaba hangi kıyıda, hangi gizli kıvrımda, gecelerin gizli, gizemli kuytularında yaşanıyordu bu felaketler? Sahte vaatlerle, dışı seni yakar, içi beni yakar, güzel dünyalar Avrupa'sı hayalleriyle aldatılan gariban Afrikalı civan gençler. Emelleriyle, hayalleriyle balon botlara balık istifi misali sıralanıp ve bir manevrayla denize dökülenler. Bu acı sahnelerle insanı insanlığından utandıran hikayelerle dalmışken ibre yeşil Tunus sınırlarını gösteriyordu. Akdeniz güney kıyısına uzanan Tunus, diğer Batı Arap coğrafyası gibi hep Avrupa ülkelerinin odak noktası olmuş. Doymak bilmeyen sömürgecilik planlarının kurbanı olmuşlar. Fransa, Tunus'u yetmiş beş sene sürecek ihtilal pençesine almış. Kültürünü, inancını ve lisanını öz Tunus halkına zorbalıkla yutturmaya çalışmış. Boyun eğmeyen, zorbalığa razı olmayan vatanseverler mücadelesi hep devam ederken işkence ve taarruzlara uğramaları ihtilalcinin hep hedefi değil miydi? Ve tiken tarlasında öten Ebu'l-Kasım el-Şabi adında genç bir bülbül, Hayat İradesi isimli şiiri ile Tunus halkına ilham kaynağı olur. Babamın münasebeti geldikçe okuduğu beyitler şöyle başlamakta. Halk bir gün hayatı isterse kader mutlaka icabet edecektir. yetmiş beş sene süren zillet çemberinden kurtularak Tunus istiklalini elde eder ve bu mısralar bugüne kadar milli marşta okunmaktadır. Ve bir derin nefesle şiirin Tunus topraklarından ayrılırken insanın öz vatanına, toprağına tabi olmanın, insan gibi yaşamanın ne değer olduğunu anlatan bir efsaneye ayak basmaktayız. Yüz ölçümü ile Arap memleketlerinin en genişine sahip olan El Cezayir'deyiz. Uçsuz bucaksız sahrasıyla, yeraltı zengin kaynaklarıyla ve ön öncelikle yenilmeyi bilmeyen, ezilmeyi kabul etmeyen milletiyle simge bir memleketin semalarındayız.
yüz otuz seneyi aşan Fransız ihtilaline göğüs geren, son yedi senesini çetin silahlı ayaklanmayla Fransızlara kan kusturan başta Emir Abdülkadir el-Cezayiri liderliğinde bir milyon beş yüz bin cengaver şerefli gaye uğruna iman yüklü ruhları semalara yükselirken cesetleri ana toprakları üzerinde şehit olarak seriliyordu. Fransız zorbacıları hizmete mahkum olarak bin dokuz yüz elli dört senesinde pak topraklarından zilletle ayrılırlar. Bizler de yavaş yavaş kuzeye doğru kayarak şanlı Fatihun orduya katılmak üzere o mukaddes heyecanı yaşamaya kendimizi hazırlamaktayız. Ve gelecek fasılda buluşmak üzere.